Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ahrucna min zulumatil vehm ve ekrimna bi nuril fehm. Allahümme eftih aleyna ebvabe rahmetik. Venşur aleyna hazaine ulumik bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ebu Zer'e öğütlere Resulullah'tan devam ediyoruz. Ya Ebu Zer, innallâhe celle senâuhu leyudhilul kavmel cennete feyutihim hatta yemillu ve fevkahum kavmun fit derecatil ula. Ey Ebu Zer, şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu, ki o bütün övgülere layıktır, le yedhile kavmel cennet, yani cennette bir kavmi, ya bir kavmi cennete soktuğunda, kavimden maksat topluluk, ona öyle bir nimet verir ki, onları o kadar nimetlendirir ki ta ki bu nimetlerden, yani nimetlenmekten yorulana kadar. Cennet dediğimiz yer böyle bir yer. Ama sonra hadiste devam ediyor. Diyor ki ve fevkahum kavmun fi derecatul ula. Diyor ki ama onlar biraz vakit geçirdikten sonra onların üzerinde daha yüksek derecede, daha yüksek makamda bir kavim de vardır. Fe iza nazaru ileyhim, ve onları gördüklerinde, yani onlara baktıklarında ve gördüklerinde arefuhum, yani onları tanırlar. Şimdi cennete gidiyor bir grup var cennette. Cennette nimetlenirken bir bakıyorlar daha büyük nimetlerle nimetlenen daha üst tabakada bazı insanlar var. Ve onu tanıyorlar o insanları. Feyekulune, şöyle diyorlar. Rabbena ihvanuna kunna me'ahum fid dünya. Febime fazzeltehum aleyna. Diyor ki ya Rabbi, biz bu kardeşlerimizi dünyada tanıyorduk ve bu dünyadayken onlarla da birlikteydik. Bunlar bizim arkadaşlarımızdı, yoldaşlarımızdı. Ne oldu da onları bizim üzerimize berter, daha üstün kıldın? Daha üstün kıldın. Daha sonra Resulullah devam edecek burada. Yani hangi gerekçelerle onların daha üstün kılındığıyla alakalı. Ama burada birinci aşamada hani bilmemiz gereken, en azından hadisten anlaşılan şey şu. Cennet anladığımız anlamda, yani şöyle bir şey değil. Şimdi bir okulu bitirme derecesi vardır. Farz edelim bir notu vardır. Artık o notu aldığınızda, farz edelim kırk beşti bizim zamanımızda. kırk beşi aldığınızda okulu bitirmişsinizdir. Öyle değil mi?
Evet.
Ve okulu bitirme noktasında kırk beş alanla, yetmiş alanla, seksen alanla veya yüz alanla herhangi bir fark var mı diploma açısından?
Hiçbir şey yok. Derece farkı var.
İkisi de alıyor diplomayı.
İkisi de diplomayı alıyor. Yani ikisi de askere gittiğinde lise mezunu, ikisi de ne bileyim ve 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 ehliyet aldığında ve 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 hepsini kullanıyor.
İkisi de mezun oluyor. Mezun oluyor, arada bir derece farkı.
Zaman zaman bazı insanlar <laughs> şöyle düşüncelere kapılabilir. Hani bazen Allah'ın rahmetinden, merhametinden bahsedilir. Geniş rahmetinden. Yani Allah kulunu affetmek için tabiri caizse bahaneler arar. Bunları zaman zaman söylüyoruz. Bir noktada da insanın aklına şöyle bir şey geliyor. Ya şimdi bir kısım insanlar tamamen dünya nimetlerinden kendini alıkoyuyor veya sınırlandırıyor. Gerçekten çaba sarf ediyor. Gerçekten emek veriyor. Gerçekten özen veriyor. Fedakarlıklar yapıyor. Tabiri caizse dünyada gün yüzü görmüyor. Öyle değil mi? Bir bu şekliyle yaşayıp cenneti hak etme dediğimiz şey var. Değil mi? Bir de ortalama normal hayatını yaşayan, ara ara dini ortamlarda bulunan, işte birisi öldüğünde Allah'ı hatırlayan gibi insanlar da var. Ama mesela son tahlilde de şu deniyor değil mi? Yani Allah'ın rahmeti geniştir, bunlar da gidecek. İnsan da bir, hani bu soru meşru da bir sorudur aynı zamanda. Yani makul de bir sorudur. Yani nasıl oluyor? Birisi komple hayatını buna adamış, birisi ise lay lay lom tabiri caizse. Yani bunlar aynı yere mi gidecek? Değil mi? Giderse aynı yere haksızlık olmaz mı?
Ama orada şey söyleniyor ya, bu tarz sorular soran adamlara o diyor ki tamam cennete gidecek ama buradaki işte günahlarının karşılığını cehennemde yanıp yanıp günahları bir temiz arınana kadar ondan sonra oraya gidecek.
Yok. O doğru. Hem günahlarından arınmak için yanacaklar ama bunun üzerine bu hadiste de belirtildiği gibi gidecekleri cennet mekanı aynı mekan olmayacak. Veya cennette edindikleri nimetler aynı nimetler olmayacak. Ve hadislerde var bu tabirler. Efsus, yani büyük bir pişmanlık ve üzülecekler. Yani tamam bir noktaya geldik ama hani dünyadayken çok kısa bir zaman diliminde bazı şeyleri yapmış olsaydık şu an olduğumuz makamdan çok daha üzerinde olabilirdik, değil mi?
Orada da işeceğiz belki.
Orada idrak başlayacak artık. Yani çok basit şeylerle dünya hayatında aslında cennetteki makamının ne kadar yüksek olacağını göreceklerdi. Ki nitekim bu topluluk da bu şekliyle. Yani tamam cennete gidiyor ama bir bakıyor orada kendi arkadaşları ve tanıdığı insanlar onlardan çok daha yüksek makamda ki Resulullah açıklayacak. Ama burada bir temel mevzu bu. Cennet derecelidir. Yani herkese karşı eşit değildir. Ve aynı zamanda iman da derecelidir. Ve vücut da derecelidir. Yani bu derecelerden maksat şu. Zu meratip deniyor buna. Yani mertebeleri var. Yani o ayette dediği gibi o ya eyyühellezine amenu aminu. Yani ey iman edenler iman edin. Bu iman edenler iman edin derken hani bu ayet latife olsun diye bu, bu şekilde ifade edilmiyor. Çünkü imanın mertebeleri var. Yani biraz daha daha güçlü, daha mutkan, daha fazla, daha yukarıya. Bu kastediliyor. Dolayısıyla imanın da aşamaları olduğu gibi bunun neticesi olan ve amellerimizin neticesi olan cennetin de dereceleri ve aşamaları vardır. Dolayısıyla şöyle düşünemeyiz. Yani Hani özen gösteren de gidiyor, göstermeyen de gidiyor. Yok. Özen gösterenin gideceği yer ve nimetleneceği şey bambaşka. Özen göstermeyenin ise yine bambaşka. Kurtuluşa erse bile daha alt seviyede olacak ve bu daha alt seviyedesi burada bu hadislerde çok gelir bu. Hani insanlar şöyle düşünüyor. Cennete gitti mi zaten her şey kebap. Yok, kebap olsaydı bu soru oluşmazdı değil mi? Hani bundan rahatsız olmazlardı. Ki burada bir rahatsızlık var. Hani ne oldu da bizden üstün kıldın onları? Daha sonra Resulullah, daha doğrusu Allah şöyle cevap veriyor. Yani onlara şöyle deniliyor. Nida ediliyor. Feyukal, yani öyle deniliyor. Heyhat, heyhat. İnnehum, yani onlar, şüphesiz ki onlar, kanu <clears throat> yecu'une hine teşbe'un. Siz tok gezerken onlar açtılar. Yani açtılardan maksat ne? Ya oruçluydular ya da ekmeklerini kardeşleriyle paylaşmışlardı. Ve yezme'une hine tervun. Onlar susamış gezerken, yani suya erişebilirlikleri yokken siz susuzluğunuzu gidermiştiniz. Ve yekumune hine tenamun. Ve siz yatarken onlar ayağa kalkıyorlardı. Ayağa kalkmak burada değişik manaları var. Yani din için hem ibadet ediyorlardı ve din için çaba sarf ediyorlardı. Ve yeşhasune hine tahfezun. Ve siz tabiri caizse korunaklı bir şekilde evlerinizde otururken onlar kendilerini tehlikeye atıyorlardı. Allah yolunda cihat ediyorlardı. Değil mi? Bazı insanlar vardır. Dini hayatı mesela nasıl tabir edelim? Garanticidir. Hiçbir şekilde riske girmezler. Hiçbir şekilde başlarını ağrıtmazlar. Zahirde mesela namazında, abdestindedir. <clears throat> Hani görünüş itibarıyla da iyi bir Müslümandır ama şöyle bir hayatına bakıldığında adam hiçbir şekilde risk almaz. Hiçbir şekilde başının ağrımasını istemez. Hiçbir zaman bazı toplara girmez. Şimdi bunu ihtiyattan yaptığını zannedir. Halbuki öyle değil. Yani orada zarar görmemekten dolayı. Şimdi bazen çetrefilli mevzular olur değil mi? Yani siz araya girdiğinizde hakikaten zarar görebileceğiniz durumlar olabilir. Veya iki kişi kavga ediyor. Paldır küldür ayırmaya girdiğinizde burada zarar görebilirsiniz. Bak bunlar hep ihtimal. Bu zarar ihtimalleri var. Veya Allah yolunda cihat etme emri çıktı. Kimileri cihata gider, kimileri de gitmez. Ama gitmeyenlerde dahi adam namazında, abdestinde, zekatını veriyor, orucunu tutuyor. Ama bu konfor başka bir şey. İnsanın konforunu bozması, tabiri caizse başını ağrıtması en önemli kısmı bu.
Yani başını ağrıtmak, yani inan, insanın inandığı şeylerden veya insanın inandığı şeylere paralel olarak yaşadığı hayat biçiminden dolayı başının ağrıması dindarlığın ölçülerinden biridir aynı zamanda. Başka hadislerde bu var. Yani asayiş haletinde, refah haletinde bir insanın, <clears throat> başka hadislerde de bu ifadeler var. Bir insanın cenneti beklemesi yanlıştır. Ki nitekim Ebu Zer Öğütler'in başlarında bir ifade vardı. Yani ben bu insanlara hayret ediyorum. Hem cenneti istiyorlar ama onun için hiçbir şey yapmıyorlar. Veya hem cehennemden korkuyorlar ve bu korkunun gerektirdiği hiçbir şey yapmıyorlar. Ve tabiaten ki Hazreti Ali'nin de bir sözü var. Diyor ki bizi seven eziyet olur. Bizi seven zulüm görür. Bizi sevene herkes düşman kesilir. Çünkü bu hakikatin bir özelliği bu. Eğer bir insanın herkesle arası iyiyse, bu şu manaya gelir aslında bir açıdan. Herkesle arası iyi, her grupla arası iyi demek, yani bu adamın herhangi bir ölçüsü veya ilkesi yoktur. Veya bu adam herhangi bir ölçüsü veya ilkesi çiğnendiğinde dini gayret diyoruz buna. Dini gayreti yoktur. Ve bu hadisin ifadesiyle yani siz hani korunaklı, asayişli bir şekilde yaşarken onlar kendilerini tehlikeye atıyorlar. Bu tehlike sadece can tehlikesi değil. Bazen malını atarsın. Bazen itibarını tehlikeye atarsın. Öyle değil mi? Birine para lazım. Başkasına gidiyorsun, borç istiyorsun. Adam ödeyecek mi ödemeyecek mi bilmiyorsun. Ama adama para da lazım. Bak şimdi bu tehlikeli. Yani sen kefilsin. Şimdi burada yapacağın hamle şudur. Yani adam ödemeyince sen ödeyeceksin. Bak burada artık orada yani gerçek manada o tercih başlıyor yani. Tamam diyorsun, farz edelim ödemese de ben ödeyeceğim zaten. Veya dediğin gibi bir kavga çıkıyor veya bazen şirretli insanlar oluyor. Bir şey denmesi gerekiyor veya bir müdahalede bulunulması gerekiyor. Hani onları yokmuş gibi, nasıl diyelim, hiç böyle şeyler yaşanmamış gibi davranırsak aslında sadece kendimizi kayıp kandırırız ve bu hadiste de dediği şekliyle ve cennete gittiğimizde de tamam ortalama bir dini hayat yaşıyor olabiliriz ama bu ortalama bir dini hayat yaşamanın bize sunacağı cennet de ortalama bir cennet olacaktır. Ve o bizden yukarıdaki makamlardaki insanları gördüğümüzde bu bize rahatsızlık verecek, hadisin ifadesiyle. Rahatsızlık verecek yani. Ve hep şunu düşüneceğiz. Zaten altmış yıl yetmiş yıl bu işi yapacaktık. Biraz nüanslarla, biraz küçük dokunuşlarla aslında hayatımızda çok ciddi değişim ve dönüşümler gerçekleştirebilirdik. Onları yapmadığımız için burada ebedi bir şekilde, en önemli kısmı bu, ebedi bir şekilde artık geri dönüşü olmayan bir şekliyle bununla yetinmek zorundayız.
Ya Ebu Zer, Cealallahu celle senauhu kurrete ayni fis salat. Diyor ki ey Ebu Zer, bu da meşhur hadislerden bir tanesi yani içerik anlamında. Yüce Allah ki bütün övgüler ona layıktır. Gözümün aydınlığını, gözümün nurunu namazda karar kıldı. Yani benim açımdan namaz gözümün aydınlığı ve gözümün nurudur. Hani insan çok sevdiği kişilere der ya bunu, gözümün aydınlığı, gözümün nuru. Ruçeş veya eyn, eyn, rueyn. Başka türlü ifadeleri de var bunun. Bu yani benim bu tabiri caizse hayatta bana lezzet veren, bana keyif aldıran, gerçekten severek yaptığım şey budur aslında. Ki insan genelde çocukları için bunu kullanır. Özellikle kız çocukları için gözümün nuru, gözümün aydınlığı insanı mutlu eder çünkü. Resulullah da diyor ki namaz işte benim açımdan böyle bir şeydir. Yani benim gözümün aydınlığını Allah namazda karar kılmıştır. Ve habbebe ileyye salate kema habbebe ilel cai ta'am. Diyor ki ve benim namazı olan sevgim ve arzum ve aşkım nasıl ki bir adam çok acıktığında tek düşündüğü şey ve tek ulaşmak istediği şey nedir acıkınca? Yemektir. İşte namazla benim aramdaki ilişki de budur. Yani tabiri caizse benim sürekli düşündüğüm, sürekli ulaşmak istediğim halet yani o namaz haletidir ve Allah aynı zamanda en yakın olduğumuz halettir. Ve ile zamanil ma. Ve aynı şekilde nasıl ki bir adam çok susadığında tek düşündüğü şey ve ondan başka hiçbir şey düşünemediği bir hal vardır. O susuzluk haletinde sadece suyu düşünürüz. Diyor ki namazı ben aynı o şekliyle düşünürüm. Ve tabi bunları derken Ebu Zer'e yani namazın tabiri caizse bu öğretilerdeki dindeki anlam ve önemini de belirtmiş oluyor. Ve innel caiye iza ekele şebaha. Ama aç bir insan, o dediğimiz şekilde çok acıkmış bir insan bilahare yemeği yediğinde nedir? Doyar. Doyar. Yani o istek ve arzusu kesilir. Ve inne zem zem'ane iza şeribe reviye ve aynı şekilde çok susuz da olsa bir insan ne kadar susuz da olsa su içtiğinde susuzluğu giderilir. Yani o arama, o şevk, o istek ve arzu onda yok olur. Ama ve ene ama la eşbe'u mines salat. Ama benim namazla aramdaki ilişki bu. Tamam doğrudur. Örnek verirken nam, yemekle aç insan örneğini verdik. Ama aç insan yemeğe ulaştığında karnı doyar. Ama benim <coughs> namazla aramdaki ilişki şu. Ne kadar tabiri caizse yersem yiyeyim, ne kadar içersem içeyim, hiçbir zaman doymuyorum. Hiçbir zaman doymuyorum.
Ve ene la eşba'u. Bu ifade aynen böyle yani. Ve ben doymuyorum. Mines salat. Namazdan hiçbir şekilde doymuyorum. Yani namaz bana hiçbir şekilde o tabii haletlerin verdiği bıkkınlığı vermiyor. İnsan çok su içerse bıkkınlık gelir hakikaten. Rahatsız eder. Çok yemek, yemek yerse de hakeza. Rahatsız eder. Hani o istediğiniz ve arzuladığınız şey haddin dışına çıkar çıkmaz zaten o rahatsızlığı başlatıyor. Ama manevi lezzetler böyle değildir. Yani siz ne kadar ilerletirseniz ilerletin, bu sizin lezzetinizi arttırır. Mesela ilim de böyledir değil mi? Bazı insanlar bir bakıyorsun adamın bütün hayatı an be an hiçbir boşluk yok. Yani bu parayla, makamla, mevkiyle açıklanabilecek bir şey değil bu. Bu sadece adamın o şeyden lezzet almasıyla ilişkilidir. Eğer lezzet almaz ise bu kadar özen göstermesi imkanı yoktur teknik olarak. Çünkü ilim manevi bir yöndür. İlim manevi bir nimettir. Ve hakeza ibadetler de böyle manevi olduğu için bunları ne kadar yaparsak yapalım, tabi doğru bir şekilde yapıldığında hiçbir zaman insana bıkkınlık veya yılgınlık, diğer o maddi şeylerde olduğu gibi hiçbir zaman bıkkınlık ve yılgınlık oluşturmaz. <clears throat> Ve ya Ebazer, eyyuma raculun tetavva fi yevmin leyleti isneta aşere rek'atun seviyel mektubetu kâne lehu hakkan vaciben beytu fil cenne. Diyor ki ey Ebu Zer, her kim gündelik namazları dışında, yani o üzerine farz olan gündelik namazlar dışında on iki rekat namaz kılar ise, on iki rekat namaz kılar ise hakkan vaciben beytu fil cennet. Onun için cennette bir ev Allah tarafından vacip kılınır. Yani cennetlik olması vaciptir onun. Ve ya Ebu Zer eyyuma raculun tetevve fi yevmin leyletin, pardon burayı okudum. Ve ya Ebu Zer ma dumte fis salati fe inneke takra'u babel melik. Ebu Zer aslında namaz kılarken ne yapıyoruz biliyor musun diyor Resulullah Ebu Zer'e. Diyor ki namaz kılan kıldığı zamanda aslında yaptığı şey büyük bir melikin, yani büyük bir hükümdarın kapısını çalar. Melikil Cabbar. Ve men yuksir kara'a babel melik yuftehlu. Ve bunu ne kadar çalarsa o kapının açılma ihtimali o kadar artar. Dolayısıyla bir istek ve arzuda bulunduğumuzda da bu böyledir. Aslında hani başka ifadeleri de var bunun fıkıhta veya daha değişik yerlerde. Hani es-salat emudüddin, yani dinin direğidir. Ve aynı zamanda dinin direğinin olmasının yanında insanın tabiri caizse ifade edilirken böyle ifade edilir. Secde içermesi hasebiyle insanın kulluğunun en önemli, en bariz tecelli ettiği yer Namazdır. Ve secde haletidir aynı zamanda. Namazdaki secde haletidir. Biliyorsunuz salat ki namaz manasında kullanıyoruz bunu. Aslında özü itibariyle duadır. Birçok şekilde biz Allah'a dua edebiliriz ve ibadet de edebiliriz. Ama bu ibadetlerin içinde de bazı ibadetler var. Gerçekten Allah'a en yakın haletlerdir. Bu ibadet anlamında namazdır ve namazın içinde de Allah'a en yakın haletimiz nedir?
Secde.
Secdedir. Secde haletidir. İnsanın çünkü kulluğun, yani acizin, yani fakrın ifade edildiği en yüksek mertebe o tecelliga secde haletidir. Ve ya Ebu Zer, ma min mu'minin yekumu musalliyen illa tenâthere aleyhil birru ma beynihi ve beynel arşi ve kelle bihi melikun yunadi yebne Adem. Ve yine namazla ilgili devam ediyor namazın faziletleri ama burada bir parantez açalım. Burada cennetlik olmayla, ki yukarıda o cennetliklerden bahsetti. Yani namazı doğrudan ilişkilendiriyor. Ve bir insanın, ki bu konuda hadisler de var, ayet de var, hadisler de var. Bir insanın tabiri caizse iyi bir insan olabilmesi için namaz, biz diyoruz ki şartı lazım. Felsefi ifadesi bu oluyor. Tam yeterli şart değil. Ama lazım bir şarttır. Yani bu şu demektir. Bu olmadan olmaz. Bir insan namaz kılmadan tabiri caizse, ki bütün dini öğretilerde bu vardır. Namaz kılın ki sizi kötülük ve çirkinliklerden alıkoyar. Ve buna benzer hadisler var. Veya cehennemliklere niye cehenneme gittiklerinde biz namaz ehli değildik. Bu ve benzeri şeyler var. Çünkü namaz sadece bir ibadet değil, aslında kulluğun dediğimiz gibi tabiri caizse bir şekliyle hani kabul edilme şekli. Hani kulluğa kabul dediğimizde farz edelim birinci sınıfa başladın. Bunun en belirgin şeyi işte alfabeyi öğrenmek diyoruz ya. İşte dine girmek, dindar olmak veya kulluğa adım atmak dediğimiz şey birinci mertebesi ibadet etmektir ve ibadetin en önemli kısmı ki o diğer hadislerde söylediği şekliyle nedir? Namaz kılmaktır. Dinin direğidir ve sadece direk değildir. İnsanı aynı zamanda kötülük ve çirkinliklerden alıkoyan şeydir ki bunun eksi nekiz deniyor buna mantıkta. Namaz kılın ki çünkü namaz sizi kötülük ve çirkinliklerden alıkoyar dendiğinde bunun mefhumu muhalifi vardır. O da şudur, yani eğer namaz kılmazsanız bu ve benzeri şeylere karşı savunmasızsınız. Elverişlisiniz. Kaçınılmaz hatta bir yönüyle de. Dolayısıyla namazın böyle bir anlamı var. O yüzden ısrar edilir bütün büyükler tarafından. Hani bazen insan şöyle düşünüyor. Ya tamam adam namaz kılıyor ama İşte şöyle böyle vesaire. Tam namaz kılmıyor ama şöyle iyi bir adam. Öyle değil. İmtihan zamanları bunları görüyoruz. Ortaya çıkıyor. Tam o namaz kılan namazı doğru bir şekilde kılmadığı için o aldığı enerjiyi almıyor olabilir. Namazı doğru bir şekilde kılmadığı için nasıl diyelim onu kötülük ve çirkinliklerden alıkoymuyor olabilir. Ama namaz kılmayan bir insan açısından matematik bile yaptığımızda bunun doğru bir namaz kılma ihtimali yok mu? Çünkü kılıyor. Kılıyor. Bunun doğru bir namaz kılma ihtimali var mı? Yok. Yok. Zaten kılmıyor. Öyleyse bunun kötülük ve çirkinliklerden alıkonulma ihtimali var mı?
Yok.
Yok. Bak bu şartı lazım derken bunu kastediyoruz. Yani bu olmadığı zaman bir insanın dünyasında onun iyi bir insan olması takriben, ki burada kafamızdan demiyoruz bunları, hadisler var yani namaz olmayanın la dine leh diyor mesela.
Dini olmaz.
La dine leh deyince bazı ifadeler var böyle mesela. La dine leh, yani onun dini yoktur. Dini yoktur. Ve ya Ebu Zer ma min mu'minin yekumu musalliyen illa tenasere aleyhi el birru. Yani bir insan, ey Ebu Zer, bir insan namaz kıldığında, yani namaz için kalktığında, yekumu musalliyen, namaz için kalktığında onun üzerine tabiri caizse rahmet yağar ve iyilikler yağar. Ma beynehu ve beynel arşı. Yani o ve arş arasında bu rahmet yağar. Ve vekkele bihi, ve onun için bir melek vekil edilir Allah tarafından, görevlendirilir. Ve melekun yunadi, ve o melek şöyle seslenir, nida eder. Yebne Adem, lev ta'lemu maleke, ey Ademoğlu, ey insanoğlu, lev ta'lemu, eğer bilseydin, maleke fis salati, yani bu namaz kıldığında gerçek manada kim için namaz kıldığını bilmiş olsaydın, yani kimin karşısında ve kimin huzurunda olduğunu bilmiş olsaydın, hani o bir önceki hadiste de demişti ya, hani günah işlediğinizde motivasyonunuz şu olsun, günahın küçüklüğü büyüklüğü değil, bu günahın kime karşı yapıldığıdır. Böyle baktığında insan olaya daha bir anlamlı bakar. Ki bu ibadetlerde de bu şekilde. Yani gerçek manada kime ibadet ettiğini bilmiş olsaydın ve bunun karşılığında neler olduğunu bilmiş olsaydın, وَمَنْ tunaci مَا en enfetelt. Eğer bilmiş olsaydın gerçekten senin için, senin lehine olan, senin maslahatına olan şeyleri, diyor ki onu hiçbir zaman bırakmazdın, asla ondan vazgeçmezdin. Bu kadar önemli bir nimettir. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ali Muhammed.
Allahümme salli.